Meme kanserinin en önemli belirtisi memede ele gelen kitledir. Muhakkak düzenli kontrollerimizi yaptırmalıyız. Tarama mamografileri bizim için çok önemli. Hiçbir şikayetimiz olmasa da kırk yaşından itibaren yılda bir kez doktor muayenesi olup tarama amaçlı mamografi çektirmeyi öneriyoruz. Erken evre meme kanserinin tedavisi sıklıkla cerrahi ile başlar. Merhaba, ben Doktor Ece Dilege, meme cerrahıyım. Bugün size meme kanseri hakkında bilgiler vereceğim. Tanı ve tedavi ile ilgili aydınlatmaya çalışacağım. Meme kanserinde en önemli risk faktörü sadece kadın olmaktır ve yaşla beraber meme kanseri olma riskimiz artar. Bunun dışında genetik risklerimiz çok kuvvetli. Ailemizde meme kanseri olması, meme dışında bir takım kanser sendromlarının kanserlerin olması, bunun dışında hormonal faktörler, ilk adeti on iki yaşından önce görmek, hiç doğum yapmamış olmak ya da otuz yaşından sonra doğum yapmak, hiç emzirmemek, menopoza elli beş yaşından sonra girmek, yani kadının hormona maruz kaldığı sürecin uzun olması önemli bir ana risk nedenidir. Bunun dışında yaşamsal faktörlerimiz etkendir. Fazla kilolu olmak, hareketsiz yaşam, alkol tüketmek, sigara tüketmek, hayvansal yağları fazla tüketmek gibi sayabiliriz. Ayrıca memedeki bir takım yapısal değişiklikler, risk arttırıcı kanser olmayan değişikliklerin olması, atipik hiperplazi gibi belki duymuşsunuzdur. İşte lobüler insitu kanser gibi yapısal değişikliklerin olması ileriye yönelik risk olabilir. Gençlik çağında göğüs duvarına farklı nedenle radyoterapi, ışın tedavisi almış olmak ilerleyen yıllarda meme kanseri riskini arttırmaktadır. Meme yapısının yoğun olması ayrıca risk faktörüdür. Bunların hepsi göreceli riskler olup bir araya geldiğinde bizim bütüncül olarak meme kanseri olma ihtimalimizi arttırır. Ama unutmamalı ki sağlıklı, ailesinde hiç kanser olmayan bir kadın bile ömür boyu meme kanseri olma riski taşır. Hatta bu sekiz on kadından biri olmak şekliyle oldukça yüksek bir orandır. Meme kanserinin belirtileri memede ele gelen kitle, meme derisinde ya da meme başında içeri çekinti, bir yerinde şişlik, bir memenin anormal olarak büyümesi, deride kızarıklık, pullanma, sulanma özellikle meme başında, meme başından kanlı akıntı olabilmektedir. Meme kanserinin en önemli belirtisi memede ele gelen kitledir. Ancak memede her ele gelen kitle kanser demek değildir. Kitlelerin büyük çoğunluğu iyi huylu kistler ya da süt bezeleri olmaktadır.
Muhakkak düzenli kontrollerimizi yaptırmalıyız. Meme kanseri erken teşhis edilebilir. Erken teşhis edildiğinde ve doğru tedavi edildiğinde tam olarak iyileştirilebilir bir hastalıktır. Peki erken teşhis için ne yapmamız gerekiyor? Tarama mamografileri bizim için çok önemli. Hiçbir şikayetimiz olmasa da kırk yaşından itibaren yılda bir kez doktor muayenesi olup tarama amaçlı mamografi çektirmeyi öneriyoruz. Mamografinin yanına ihtiyaç halinde diğer sık kullandığımız bir görüntüleme yöntemi olan ultrasonu da biz eklemekteyiz. Ek hiçbir risk faktörü olmayan bizim ortalama riskte kabul ettiğimiz kadınlara kırktan itibaren yılda bir kere doktor muayenesi ve tarama mamografisini öneriyoruz. Ancak ailesel veya kişisel riskleriniz daha yüksek olarak tespit edilirse bu tarama sıklığı biraz daha erken yaşta başlayabilir. Yanına meme M R dediğimiz ileri görüntüleme yöntemlerini ekleyebiliriz. Bir kadının annesinde meme kanseri tanısı genç yaşta konulduysa kendisine taramaları on yıl önce başlıyoruz. Diyelim ki kırk beş yaşında kanser olan bir kadın kız çocuğuna otuz beş yaşında ilk muayenelerinin yapılmasını öneririm. kırktan önce mamografiyi rutin olarak kullanamamamızın nedeni memenin yoğun olması ve mamografi dediğimiz görüntülemenin duyarlılığının düşüyor olmasıdır. Bu durumda ultrason ve meme M R denilen ilaçlı ileri filmlerle e, mamografiyi, elle muayeneyi destekliyoruz. Yani kişiye özel tarama yapıyoruz aslında. Peki meme kanserini nasıl tedavi ediyoruz? Erken evre meme kanserinin tedavisi sıklıkla cerrahi ile başlar. Tümör çıkartılır, koltuk altı lenflerine evreleme yapılır. Bundan sonra çıkacak patoloji sonucuna göre, yani tümörün özelliklerini öğrendiğimizde size ilaç tedavisi vermemiz gerekir mi? Bu bir kemoterapi mi olmalı yoksa koruyucu olarak ağızdan alacağınız hormon baskılayıcı ilaç mı olmalı, akıllı ilaçlar mı olmalı? Bunların kararı verilir. Herkesin tedavisi kendisine özeldir. Aynı tümör bir başkasında farklı şekilde tedavi edilebilir. Dolayısıyla en önemli noktalardan biri bir hastalık olduğunda ya da duyduğumuzda bir başkasıyla kıyaslamamak. Ameliyat ettik, gerekiyorsa ilaç tedavisi aldık ve üçüncü ayağı da radyoterapidir tedavinin. Önemli üç tane olmazsa olmaz değerlendirilmesi gereken ana tedavi yöntemi. Işın tedavisi de bunların sonu. Bir kadının memesini almıyorsak muhakkak radyoterapi dediğimiz ışın tedavisini veririz. Bu arada meme kanseri olunduğunda memenin alınması gerekmeyeceğini, bunun bir kural olmadığını mutlaka bilmemiz gerekir. Böyle bir şey başımıza gelirse doktorumuza sormak gerekir. Mememin alınması şart mıdır? Bunun yerine başka yapılabilecek bir şey var mıdır diye. Memenin alınmadığı, sadece ışın tedavisiyle e, tedavi edildiği ameliyatla memenin alındığı durumları karşılaştırdığımızda hastalığın seyri, yaşam süresi açısından bir fark olmadığını bugün bilmekteyiz.
Bazı durumlarda memenin alınması kaçınılmaz olmakta. Çünkü ya tümörün boyutuyla memenin hacmi ya da tümörün dağınıklığı nedeniyle biz yeteri kadar temizlik yapamayacağımızı düşünmekteyiz. Bu durumda da memenin içini boşaltıp aynı ameliyatta siz uyanmadan yerine yeni bir meme yapılabilmektedir. Memeyi, derisini ve meme başını koruyarak içini boşalttığımızda siz uyanmadan plastik cerrahımız girip bir meme protezi koyarak yeniden meme şekillendirme ameliyatı başarıyla yapabilmektedir. Çok istisna durumlarda evet memeyi alıp yeniden meme onarımını belki bir iki sene sonraya bırakabilmekteyiz. Ama tabii bütün bu şansları kullanabilmenin en önemli yolu erken teşhisten ve düzenli taramalardan geçer. Meme kanseri ilerlediği durumda, lenfe sıçrama olduğunda ya da tümör çok agresif bir tümörse ya da memede büyükse, eğer siz bize ilk geldiğinizde tedaviye hemen ameliyatla başlamayıp ilaç tedavisini bunun önüne almaktayız. Bu da dünyanın sonu değil. Çok etkin, çok çeşitli ilaçlar var. Çok iyi cevap verme durumunuzda bazen tümörün tamamı bile ilaçla yok edilebilmektedir. Önce ilaç tedavisi, ardından ameliyat, sonra lüzum halinde de radyoterapiyi uygun şekilde vermek koşuluyla tedaviniz tamamlanmaktadır. Peki meme kanserinden nasıl korunabiliriz? Engelleyebilir miyiz? Ne yazık ki engelleyemeyiz. Kadınsak, giderek yaşlanacaksak evet meme kanseri olma riskimiz var. Ancak riskimizi azaltmak bizim elimizde. Fiziksel olarak aktif olup kilo kontrolümüzü sağlarsak, alkol kullanmayıp sigaradan uzak durursak üç meme kanserinden birini engelleyebiliriz. Meme kanseriyle ilgili genel bilgiler verdim, tanı tedaviyi anlattım. Bir de sizden gelen sorular var, onları yanıtlayalım. Evet, erkeklerde meme kanseri olur. yüz kadın kanserine karşılık bir erkekte meme kanseri olabilmektedir. Özellikle de ailesinde meme kanseri olan erkeklerin biraz daha dikkatli olmasını öneririm. Çünkü özellikle genetik faktörler ön plandadır. Aslında hayır, fibrokistik değişiklikler memedeki iyi huylu değişikliklere genel olarak verilen isimdir. Sadece fibrokistik meme yapısının daha dikkatle takip edilmesi, bunların içinde olası değişikliklerin gözden kaçmaması için bizlerin biraz daha farkında olması gerekiyor. Kendi kendine meme muayenesi önemli bir farkındalık. Her ay adet bittikten bir hafta sonra yapılmasını öneriyoruz. Adet görmeyen gebe ya da menopoz sonrası kadınlar her ay kendileri belirleyecekleri bir günde yapabilir. Sadece beş dakikanızı alır. Ayna karşısında eller gövdemizin yanında önce izlemle başlar. Tabii belden üstümüz çıplak pozisyonda.
Daha sonra bir eli başımızın üzerine kaldırıp karşı elimizin parmaklarının uçlarıyla, iç yüzleriyle karşı diğer memeye bastırmak koşuluyla yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı ya da dairesel şekilde olmak üzere önce hafif, sonra biraz daha sıkı bastırarak elimizin altına gelen herhangi bir sertlik, şişlik, kitle var mı bunu araştırıyoruz. Herhangi bir şey fark edersek, bir şikayetimiz olursa en fazla o adet döngüsünün geçmesini bekleyerek eğer düzelme olmuyorsa mutlaka bir doktora başvurmak gerekir. Hayır, bugünkü bilgilerimizle bilimsel olarak mamografinin kansere neden olduğunu gösteren herhangi bir kanıt yok. Mamografi çok düşük doz radyasyon verir. Meme kanseri taramasında meme kanserinden ölümü azalttığını bildiğimiz en önemli tarama yöntemidir. Meme kanserinde sağlıklı olan, dengeli, renkli, tabağınızın gökkuşağı gibi olduğu bir beslenme şekli aslında. Bugün bilinen ve kabul edilen en iyi yöntem Akdeniz mutfağı. Bize de uygun. Kırmızı etin az tüketildiği, tabağımızda sebzelerin, meyvelerin, tahılların, bakliyatların yer aldığı bir beslenme şeklini öneriyoruz. Şeker zehirdir demiyoruz ama olabildiğince şekeri, karbonhidratları, sağlıksız olanları kısıtlamaya çalışıyoruz. Kesin yasaklarımız yok. Sizin mümkün olduğu kadar kilo kontrolünüzü sağlamak, aktif olmak ve kiloluysanız belki bir diyetisyen eşliğinde sağlıklı şekilde kilo vermenizi sağlamayı hedefliyoruz. Evet, kısaca meme kanserinden bahsettik. Sağlıklı günler diliyorum. Taramalarınızı ihmal etmeyin.